Peyniri 200-250, sigarası 30-35 lira olmuş bir ülkeden. Merhabalar. Ben beklediğiniz Mehdi. Benim. Evet. Hı-hı. Evet, tanımıyorum. Tweet atacaktım. Yetmedi, o yüzden bu videoyu yapıyorum. Az kaldı. Yani yetersiz kaldı. Babacan Davos'ta ne diyecekmişim? Ha, Trump da sağınızda. Onu diyecektim. Yetişmedi. Bu videoyu yapıyorum o yüzden. Trump da sağınızda. Yani Biden solunuzdan Erdoğan'la, Trump da sağınızdan HDP ile, Barzani ile geliyor. FETÖ ile. Bunları göreceksin Türk, uyanık ol. Gerçek Mehdi'm benim. Sana tuzaklar kuruyorlar. Tuzaklar kurulduğunu nereden anlayacaksın? Onların çünkü Moşa'ya, Mesaya diye bildiği benim. Anladın mı? Beni tanıyamıyorsa bil ki aynı kafada devam ediyor ve seni bölmeye çalışacak demektir. Zamanla belki şimdi olmaz, 25 sene sonra seni ikiye bölecek arkadaşım. Sol tarafını Avrupa'ya paslayacak, ekümenik bilmem ne falan diye yani planları da anlatıyorlardı. Ayasofya, Yedi Kiliseler bölgesi, Ege falan orayı öyle. Türkiye'nin yarısını Haçlı'ya, yarısını da Yahudi'ye kaptıracaksın. Ama benim dediğimi yapıp ben de birleşiyorlar mı ona bakın. Birleşmiyorlarsa bil ki kuyunu kazıyorlar arkadaşım. Gerçek Mehdi benim. Kuyunu kazıyorlar, uyanık ol, uyarıyorum. Bence bu uyarıcıyım, savaşçı biri değilim, öyle bir yapı yok. Tehlikelerini gösterip anlatıp uyarırım yani. Gazeteci gibiyim, ne bileyim. Evet, Clark Kent dersin, Superman ya da. <laughs> Aslında Superman benim, evet. Mehdi'niz oluyorum aslında, çaktırma. Kimse inanmayınca mecburen Clark Kent'e takılıyoruz. Aslında süper biriyim fakat hadislerde oynanmış. Deccal gösterilmişim. Hile var. Anladın mı? Haçlı ve Yahudi hilesi ve kimlerse işte değiştirmişler hadisleri. Doğru hadiste Mehdi görünüyorum. Yalan hadiste de Deccal. Böyle. Tuzak büyük. Ama uyatayım, uyarayım. Uyku şaşkını pek kötü bir uykudan sonra. Bunları anlatıyorum işte. Türkiye tehlikede. Normalde Darbe gerekiyor aslında. Çünkü siyaset de sapıtmış durumda. Dışarıdan yönlendiriliyor. Türkiye, akıllı Türkiye darbe yapar ve AKP'yi de HDP'yi de kapatır. Evet, kapatacaksın. Ya da Mehdi'nizle birleşin der. Mehdi'niz çıkar. Oyunları anlatır. Haçlı'nın ve Yahudi'nin tuzağını anlatır. Gelin Türkiye'de birleşin, Türkiye yeni Amerika yapalım. Davetime kulak verir. Eyalet yeni Amerika olursun. Kimsenin burnu kanamaz. Ama öyle olmuyor. Takmıyorlar. Kimse takmıyor. Hatta Erdoğan benim aleyhime uğraşıyor. Benim Mehdi olduğumu anlamamı sağlayan kişiyi şaklaban deyip Kudüs'e tıktı. Öyle anlatayım. Erdoğan da rakibim gibi, düşmanım gibi duruyor yani uzaktan. Evet. Yani aleyhime uğraşıyor. Öyle söyleyeyim. Ben gerçek Mehdi olarak durumu özetleyeyim. Tuzaklar büyük, Haçlı ve Yahudi var arkasında. Türkiye ikiye bölünmeye çalışılıyor. Siyasi oyunlarla, ekonomik oyunlarla, doları fırlatarak falan. Onun için uyanık olmak gerekiyor arkadaşlar. Ben darbe önereyim. Başka çare yok. Öyle görünüyor. Yani CHP İran'la Rusya ile anlaşmış. Bir de Yahudi Trump ortak gibiler. Güneydoğu'muzu istiyorlar. CHDP olayı. AKP, MHP'de Yunan'la, Haçlı'yla, papazlarla anlaşmış. Ekümenik bilmem ne bölgesi falan hani Ege, Marmara o bölgelerde içeren bir Avrupa'ya bağlı, Avrupa'nın kontrolünde bir yarım Türkiye peşine gidiyor. Avrupa ne derse yapacak işte sonra. Ev kiralarını da onlar fırlattı zaten. AKP yaptı Erdoğan. Emri aldı Haçlı'dan. Onlar da Türk barınamasın kendi toprağında diye doları fırlattı. Haçlı yaptı onu. Kiraları fırlattı. <clears throat> Hatta Erdoğan teşvik etti bunu. Haçlı'nın Mehdisi Erdoğan teşvik etti. Dolayısıyla ev fiyatları fırladı. Değil mi? Bunu niye yaptı? İşte sadece Eurosu olan yaşayabilsin diye yaptı. Anladın mı? Türkiye'yi istila etmeye kalktılar yani Erdoğan'la. Ettiler de şu an. Evet, çoğunluk İstanbul'dan falan kaçtı. Böyle diyoruz. Çoğunluk kaçıyor ya da kaçtı, kaçıyor, kaçtı, kaçacak. İçlere doğru kayıyor, kaçıyor. Bu istiladır, ekonomik istila. Erdoğan kullanılarak Türkiye Avrupa'nın bir parçası yapılmaya çalışılacak. Trenler, mrenler, hepsi İngilizce konuşuyor, ne biçim, ne işte. Niye acaba? Aslında Haçlı için yapılıyor onlar da ondan. İstila ediliyor Türkiye, evet. Hı. O yüzden darbe gerekiyor arkadaşlar.
Ben Türk ordusuna darbeye davet edeyim. <laughs> Gerçek Mehdiler olarak. Hemen darbe yapın, Erdoğan'ı tutuklayın. Barzani'yi de ilhak edin. Güneydoğu'nuzu alın. Türkiye devletleri birleşin. Türk Birliği kurun. Savaşın. Son savaşı yapalım. Hı? Savaşçı bile değilim ama ne yapayım, mecburen yani. Ben çünkü onları Mesih Muşe'ye sandıkları kişi olarak burada birleşin, ben de birleşin dedim. Muhammed'in ispatıyım dedim, anlattım diyorlardı. Ama yok sayıyor, delinin teki sanıyor. Kendi bilir. Bütün orduların sahibi olan Yüce Allah'tır. Ve birbirine düşürmeyi de başarır. Kin laneti saçırız diyor ya. Ayette yazıyor. Haçtaki laneti anlatıyorum ya. O lanette birbirlerini yiyecekler. Bu sene içinde hem de. Öyle görünüyor. Ben uyarıyorum, ancak uyarıcıyım. Savaşçı bir değil mi aslında? Gelin Türkiye'ye aynı Amerika yapalım diyoruz. Trump'a da söyledim, Biden'a da söyledim. Gelin Türkiye'de birleşin. Bölmeye çalışmayın. Yeni Amerika olun, eyalet yeni Amerika olun dedik, anlattık. Videolarda var. Ama kimse takmıyor arkadaşlar. Galiba pek ciddiye alınmıyorum. Delinin teki falan geçiyor gidiyor. Yani bu şartlarda ben başka şu an sağlıklı bir çözüm göremiyorum. Seçim de şu an sağlıksız. Çünkü Trump'ın tarafına doğru yoğunlaşıyorlar. Erdoğan'ı kaka adam, kötü adam gösterip bu sefer de sağından yanaşıyor. Şeytan sağdan yanaşıyor. Anladın mı? Diyor ki uyan uyan Kürt sen de. Eğer Mehdi'ni dinlersen güçlü olacaksın. Tamam mı Türk, Kürt? Yecüc, Mecüc, Gog, Magog sizlere diyorum. İtalyan asıllı Mehdi benim, İsa sanılan. Birleşirseniz güçlü olacaksınız. Ama biriniz Haçlıyla biriniz Yahudi olursanız iki sömürge devletçik olacaksınız. Anlatabildim mi? Mehdi benim. Gerçek Mehdi benim. İşte stratejist uzmanı gibi bir şeyim. Anlatıyorum işte. İleri geleceği görüyorum. Türkiye'de bölüneceğiniz 20-25 sene sonra görüyorum. Ve uyarıyorum size. AKP ve Erdoğan aktifse, AKP ve Barzani, Erdoğan ve Barzani aktifse bölünmeye hazırlan diyorum. Evet. Ben de birleşmiyorlarsa kuyunuzu kazıyorlardır. Tamam mı? Çünkü onların Mehdi'si benim. Gerçek Mehdi benim. Evet. Türkiye tehlikede, yok olmanın işinde. Afrika edilmiş durumda şu an. Sömürge ve Afrika gibi. Yani dışarıdan Afrika gibi görünen bir Amerika. Düşün. İşte o Türkiye oluyor. Yalancıktan Amerikan gibi var ya. Abi gerçekte Afrika gibi sömürülen bir ülke. Peyniri 200-250 lira. Sigarası 30-35 lira. Niye? Devleti satılmış çünkü. Devlet satılmış. Devlet satılınca da kaynaklar dolara göre verilince, ama sen dolara göre maaş almayınca da bu gördüğünüz olaylar oldu işte. Peyniri yemediğim için hastanelik oldum, evet. Tiryaki olarak. <laughs> Neredeyse bir daha alacaktım. Zar zor neyse peynir bu sefer. Biraz artırdım da kurtardım paçayı. Böyle. Durum vahim arkadaşlar. Çok vahim. Normalde evet sıkı yönetim ilan edilmesi lazım. Ben de birleşmesi gerekiyor. Gerçek Mehdi benim. Erdoğan ya da Barzani değil. Tamam. Bunu yapmanız gerekiyor ama tanıyamazsanız yapacak bir şey yok. O zaman Armageddon'u bekleyin dedim. Ben de Twitter'da söyledim zaten. Ya darbe yapın ya da Armageddon'u bekleyin. Armageddon var ya, hani bahsediyor. Büyük kanlı savaş mı ne diyorlar? O olacak herhalde. Göreceğiz arkadaşlar. Ben uyarıyorum ancak bir uyarıcıyım. Ben savaşçı biri değilim ki ya. Öyle bir yapı yok yani. Full Lucifer'ım ya. O yüzden Lucifer demiş satanist. <laughs> İsmini bilemeyince Zodyak'ımı söylemiş. Full Lucifer'ım evet. Terazi bu. Anlatabiliyor muyum? Barışçıl biriyim yani. Kimseyi kıyamıyoruz. Ne yapayım? Yaratılış. Ben başka ne diyeyim? Önce bu uyarıcıyım. Büyük tehlikeleri görün. Seçim için uygun bir ortam yok. Ülkenin yapısı değiştirilmiş. Gerçek doğumlar yasaklanmış. Sağlığınız da bozulmak üzere. Doktorlar ucuza çalıştırılmaya çalışılmış. Erdoğan tarafından. Onlar da kızmış. Hani giderse gitsinler diyordu ya, gitmişler. <laughs> Evet. Hatta o yüzden ayağımda yara var. Şu an tedavi olamadım. Evet. <laughs> Şeker yarası. Kurşun yarası gibi duruyor orada. Bir de solda çıktı şimdi. Hadi bakalım. <laughs> Ayakta zor duruyorum. Değnekle geziyorum. Ne diyeyim? Durum vahim arkadaşlar. Çok vahim. Türkiye felaket ötesi bir halde. Ve bir 20 sene daha bu Erdoğan'ı seçsin. Emin misin arkadaşım? Türkiye'yi bir daha bu yerinde bulamayabilirsin. Hani FETÖ, RETÖ, RETÖ, FETÖ, FETÖ, HDP'yi Güneydoğu'nu alır, öbürü de ekümenik bilmem ne Avrupa ile birlik falan tak solunu alır. Türkiye yok olur arkadaşım. AKP ve Barzani, Erdoğan ve Barzani Türkiye'yi yok etme projesidir. Ben de birleşemezlerse yok olacaklar da zaten ikiye bölünecektir. Türkistan, Kürdistan olayı. Bu proje kimin? Haçlı ve Yahudi'nin. Peki onların Mesih sandığı kim? Moşe'ye sandığı, Yahudinin Moşe'ye sandığı kim? Aynı kişi. Espri gibi <laughs> ama anlatıyorum. Ne yapayım? Trump ve Biden'ı uyardım. Gelin Kur'an'da birlik kuralım. Hani üçgen olayı Deccal dediğiniz Mehdi işte aslında o. Üçgen olayı. Paranızdaki adam gelin ben de birleşin. Türkiye yeni Amerika yapalım. Haçlı'da, Yahudi'de, Trump'ta, Biden'la güzel bir güçlü ve merhametli, adaletli, merhametli büyük bir Türkiye yapalım. Amerika gibi. Eyaletli, Kürdistan'la, Türkistan'la falan böyle.
Ama takmıyorlar. Tanıyamıyorlar. Muşe'ye sandıklarını ya da Mesih sandıklarını. Mesih değilim. Mesih olmam için bir ölüleri diriltmem falan gerekirdi değil mi? Suyun üstünde yürümem falan gerekmez miydi? Öyle bir şey yok. Demek ki uydurma. Betlehem'le göründüğüm için Mesih sanılmışım. Mesih değilim. Mehdi'yim ben. Üçüncü Mehdi. Mehdiler var, anlattım. Son Mehdi şu an rahmetli. Tuzağa düştü. Gammazlandı aynı İsa gibi. Üçüncü sırada çıktı çünkü. Üçüncü ben tanınamadım çünkü benim sıramı kaptı. <laughs> Ona denk geldi. O sonuncuydu aslında. Uzun hikaye anlattım. Neyse bunlar <clears throat> Mehdi hikayesinde son kalan son Mehdi benim arkadaşım. Bunu bir gün anlayacaksın ama onu Armageddon'dan önce anlarsın. <laughs> Evet. Başka ne diyeyim bir dakika. Evet, gerçek Mehdi benim. Ülkemi seviyorum. İtalyan olabilirim ama Müslümanım. O yüzden Omen diyorlar zaten. <laughs> Neyse. Şeytan oğlu falan demiş. <laughs> Yalancı papaz. Sakın kanma, öyle bir şey yok. Müslümanım ben. Evet. Ne diyorduk? Alim bir Müslüman, İtalyan asıllı. Şimdi Haçlı'nın tuzağı Erdoğan'da. Erdoğan'da Haçlı'nın tuzağı var. Sol tarafın tehlikede. Barzani'de de Yahudinin tuzağı var. Güneydoğu'nu almaya çalışacaktır. Ve hatta Doğu'yu da daha sonra. Böyle tuzaklar var. Uyanık olun arkadaşlar. Gerekirse darbe yapın. Mehdi'nizi başa geçirin. Yetkiyi bana verin. Sonra seyredin. Evet. Rus ve Çin'le birleşin. Amerika'yı barındırmayın buralarda. Evet. Çünkü bölmek istiyor. Haçlı ayrı köşeni istiyor. Yahudi ayrı köşeni. Ben de birleşebilirlerse sorun yok. Yeni Amerika olmayı teklifimi kabul ederlerse sorun yok. Ama etmiyorlarsa bil ki kuyunu kazıyorlar. Tamam Türk, Kürt sen de uyanık ol. Sömürge olmaktan kurtul. Biz Haçlı'nın, biz de Yahudinin sömürgesi olmak üzeresiniz. Deccal dedikleri Mehdi'dir benim. Uyarıyorum. Tamam. Ben de birleşeceksiniz. Türkiye'yi yeni Amerika yapacaksınız. Eyaletli falan şöyle adaletli. Tamam. Başka çözüm yok şu anda. Yok. Elimden geleni yapıyorum. İmkanlarım kısıtlı. Kendinize iyi bakın. Süremiz oluyor. Türkiye'yi kollayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ümmetler Allah'a emanet. Kur'an'da birlik önereyim. Hoşçakalın.